Peki ya olanlar?
İşmiş yapmıyorum elinde, bitti. Kapandı konu. Bundan sonra ne uzarız ne de kısalırız. Aynen böyle devam. Ev hayallerini de unut. Sonsuza kadar annemlerle yaşarız. Çocuk desen o da işte herkes gibi büyür bir şekilde. Senin de istediğin bu zaten.
Ben senden hiçbir şey istemedim. Tek istediğim karşımda dürüst bir insan. Ama sen hem bana hem ailene yalan söylüyorsun. Ya üstelik bana da söylettiriyorsun.
Ya ergen kızlar gibi vıdı vıdı etme. Evliyiz biz seninle ya. Aşığız. Çocuk yaptık seninle bak. Doğacak yakında. Uzun bir yola girdik. Az güven insana ya. Başlayacağım Helin'ine de, osuna da, busuna da. Bak beni böyle boğarsan ne duymak istiyorsan onu duyarsın. Tamam mı? Eğer yalan duymak istemiyorsan beni yalan söylemeye mecbur etme.
Bak sana son yarışa kadar bir ay mühlet İlyas. Al kupanı, kapat bu işi. Hesabını kes bunlarla. Ya sonsuza kadar çıkart hayatımızdan. Benim artık bu kadının yüzünü görmeye de senin bu yalanlarına da dayanacak gücüm yok.
Balkan Şampiyonası'na! Önümüzdeki sene bir sene sonra o kupayı size getireceğime söz veriyorum.
Kızım sakin ol.
Abla bak, eğer birini ararsın bu evde. Allah doğurmam bu çocuğu.
Tamam.
Kendimi de öldürürüm, o da ölür. Söz ver bana, kimseyi arama.
Söz veriyorum, tamam. Tamam, aramayacağım. Dur, sakin ol, sen uzan şöyle. Ben gidip hemen bir taksi çağırıp geliyorum. Hastaneye gideceğiz, tamam mı kızım?
Gitme!
Dur.
Gitme ne olur, bırakma beni, geliyor, gitme.
Asiye. Kızım.
Abla gitme! Babana cevabımı senin doğum gününde vereceğim oğlum.